Hande Erçel, onu biz 2015 yılında Güneş'in Kızları dizisiyle tanıdık. O zaman daha böyle yuvarlak hatları vardı. Yüzü de fiziği de daha yuvarlaktı ve o dönem kıza kilo ver, suratın bazlama gibi yazanlar bile oldu.
Ya evet ya, bazlama dediler.
Kız dava açtı, o davaları da kazandı. Yıllar içinde fiziken değişti. Belki o baskılar yüzünden değişti.
Evet.
Kilo verdi. Siyah bir tulumla fotoğraflar paylaştı. Bu kez de bir deri bir kemik kaldın. Bu ne hal? Hemen kilo al baskıları başladı.
Allah'ım yarabbim.
Niye yaranılmıyor? Neden hep bir şekilde kilo al, kilo ver?
Şimdi bizim kadınlar olarak da birbirimize çok yaptığımız bir şey bu ne yazık ki.
Evet.
Özellikle kadınlar daha ağırlıklı yapıyor olabilir.
Kadınlar yapıyor. Evet.
Hep birbirimize de yaparız. Aa sen kilo mu aldın biraz?
Bir parça, ha, aynen.
Verdin mi?
Daha merhaba dersin. Merhaba, kilo mu var?
İkinci cümle.
Sana ne bir kere?
Evet.
Yani benim bedenim üzerinde benimle ilgili söyleyeceğin ilk şey bu mu? Yani neden bu kadar önemsiyorsun? Neden benim bedenime bu kadar odaklanıyorsun? Yani bir insan kendi bedeni üzerinde söz sahibi olan bir tek kendisidir.
Evet.
Bizim hiç hakkımız yok bir kere. Hani ay çöp gibi olmuşsun, yok işte şişmanlamışsın. Bunu aslında kimsenin söyleme hakkı yok ve bu aslında çok ayıp bir şey. Biz bunun ayıp olduğunu unuttuk ve normalleştirdik. Özellikle sosyal medyada o kadar yaygın bir hale geldi ki bunun zorbalık olduğunu unutuyoruz. Aslında bu basbayağı zorbalık.
Evet.
Yani her bunu yazan kişi bir zorba. Eğer zorba olmayı kendinize yediriyorsanız buyurun devam edin zorbalık yapmaya. Ama şu çok önemli bir ayrım gerçekten. İnsanların dünyada milyonlarca kadın, bakın, abartmıyorum. Her gün milyonlarca kadın her yıl yeme bozukluklarından, anoreksiyadan, bulimiyadan, binge eating dedikleri aşırı yemek hastalığından ölüyor ya da çok ağır hastalıklar geliştiriyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla siz böyle basit basit ona buna yorum yazıyorum diye düşünürken aslında bir insanın bunalıma girmesine, belki büyük bir hastalığa kapılmasına katkı sağlayan bir faktör oluyorsunuz. Bunu da yedirebiliyorsanız kendinize buyurun devam edin. Ben bu günahı alamam açıkçası üstüme. Kimse de alsın istemem. Sadece farkında değilsiniz açtığınız yaraların, insanlar üzerinde açtığınız yaraların.
Sen de böyle bir şeyle karşılaştın ve buna isyan videosu yayınlamıştın, değil mi?
Evet, yani bende de
Ne dediler sana, ne yaptılar?
ses tellerine asit döküyorsun.
Kezzap dökün.
Kezde asit, evet.
Hı.
Bir daha konuşama, işte sesini sevmiyorum, bir daha hiç şarkı söyleyemedi. Şimdi sesini bir insanı sevmeyebilirsin, dinlemezsin, olur biter.
Dinleme.
Ben sana en kötü ne zarar verebilirim ki sesimle?
Evet.
Yani sana ne yapabilirim? Ama bu kadar büyük bir nefretin benimle alakalı olmadığını zaten görüyorum.
Tabii ki.
O kişinin kendi içinde alakalı olduğunu farkındayım. Ama yine de bu insanların bu kadar özgür kalması, hiç kınanmaması, zorbalığın normal bir şeymiş gibi bu kadar rahatça yapılabilmesi benim karşısında durdum ve ses çıkarmamız gerektiğini düşündüğüm bir şey.
Evet.
Özellikle kadınlar olarak. Bakın neden sürekli olarak Şimdi kadınlara diyorlar ki yüzün çirkin, burnun kötü, kaşın kötü.
Evet.
Sonra kadınlar estetik yaptırıyor.
Evet.
Estetik yaptırınca da diyorlar ki ağzını açamıyorsun, burnunu kapatamıyorsun. Yok gözü şuna hepiniz birbirinize benziyorsunuz.
Şuna benzemişsin.
İşte botokstan gülemiyorsun.
Hı.
Burnun şeye benzemiş, kaftağına çıkmış. Siz dalga geçtiniz. Siz bu insanları psikolojik olarak mahvettiniz ve bu insanlar bu estetiği yaptırdılar. İşte neden yaranamıyoruz diyorsunuz ya. Çünkü insanlar gerçekten o özbenlik sevgisini hissedemediklerinde kendi komplekslerini örtmek için, kendi içindeki kiri örtmek için etrafı pisleterek kendini temiz hissetmeye çalışıyor.
Hı.
Yani temiz hissedebilmemiz için normalde bizim kendimizi temiz tutmaya çalışmamız gerekir.
Evet.
İkinci yöntemse dışarıyı kirleterek kendini temizmiş gibi satmaktır.
Ha, tabii.
Kendini ahlaklıymış gibi satmaktır. Herkes aynen.
Dışarısı o kadar berbat ki ben iyiyim.
Evet. İşte bu. Yani aslında işin özü bu.
Hı.
Ama bunun farkında olmamız ve uyanık olmamız ve ses çıkarmamız lazım. Yani bütün kadınlar birbirimize yaptığımız anda da fark etmemiz lazım. Bir dakika ben zorbalık yapıyorum diye.
Evet.
Bize yapıldığında da sen bana zorbalık yapıyorsun ve ben buna müsaade etmiyorum dememiz lazım.
Dememiz gerekiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi hep beraber bir tura gidiyoruz. Turun içinde bazı güzel haberler var. Hani üzerine bayağı yorum yapacağımız. Oralarda duracağız. Örneğin Serdar Ortaç kısa bir süre önce kardeşini kaybetti. Arkadaşlarımız soru sorduğunda konuyla ilgili demiş ki ölen kardeşimle ilgilenmedim ama Allah böyle istedi demiş. İzleyelim.
Allah Allah.